Geliyor kanka, neredesin? Kanka sen p- misin? Neredesin oğlum?
Çok yakınım ama.
Lan az önce şuradaydın lan, neredesin? <laughs>
Hadi hadi tamam. Hadi hadi.
Lan oğlum ben saklanacağım sen s-
<laughs> Ben sayayım. <laughs> Ben ben sayıyorum hadi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz. Geliyorum. Neredesin?
Gel. Base.
Neredesin?
Saldıran. Saldıran.
Saldıran nerede?
Şey spike kuruyorsa kanka. Bak saldıran tarafı A tarafındayım ama A tarafı dediğim A tarafına doğru bakacağım böyle. Kafes var ya bir tane, o tarafa doğru bakman lazım.
Şu kafes mi kanka?
Ha.
<laughs> Kafes tarafında neredesin acaba kanka? La s*** doğru söyle ya.
Allah oradayım. Biraz yukarı bak. Bekle, olduğun yerde biraz sa- Hah, tamam. Heh, heh, helal.
<laughs> Say yürü hadi.
Ne kadar yavaş geliyor.
<laughs> Hadi say.
Aslan kardeşim buraya benim için vandal bırakmış ya. Onu ben bıraktım da neyse. Hadi sayıyorum. bir, iki, üç, Gitti kanka.
Say sikerim. Oğlum say. <laughs> Kanka adam akıllı bir yere saklanıyorum. Vuranma hadi git. Tamam hadi say. Gel hadi gel.
Neredesin?
Mitte.
<laughs> Mitte neredesin kanka? <laughs>
<laughs> Çok güzel değil mi ama kanka?
Neredesin mitte ya?
<laughs> Hadi say, ben sayıyorum hadi.
Say say say. Say.
Hasan görmezliği kapat kanka ya. Kill rekoru kıracağım.
Yem çıktı. Yem çıktı.
Senik yapıyorum kanka ben bir tane penguenle. Başla <laughs> gel.
Neredesin?
<laughs> B.
<laughs> Sen bu penguenlerden neysin? <laughs> Kanka doğru say hadi hadi. Hadi bak üç el.
Hatta gel yine Yoru V S S atalım seninle ya. Vallahi yeter kanka, bıktım.
Yorum üyesi. <laughs> Kapat hasar görmemizi kapat. Bir dakika geliyorum yanına test edeceğim. Neredesin? Kapat.
Ha tamam. Dur. Sen sen de kapat, sen de kapat.
Benimki kapalı. Kapat.
He kapalı. Benimki kapalı gerizekalı.
Vur vur. Bir dakika bir tane vur. Tamam.
Ha tamam.
Kapat.
Tamam hadi.
Kapalıymış.
Skill kullanmak serbest bu arada kanka, daha eğlenceli.
Kör oldum.
<laughs> Tamam tamam. Kanka hadi adam akıllı yapıyoruz hadi.
Başla. <laughs>
<laughs>
Başla. Bana da o şeriften atsana. Ben o şerif istiyorum. At at şerif at. Şerif at. Git. Oyunum dondu. Başla.
Oğlum oyun takıldı. Dur kanka oyun takıldı.
Bende de takılıyor. Sen tam bir ya. Lan benim şerifim nerede?
Al.
Aldım aldım.
Tamam tamam hadi hadi. Adam akıllı versus hadi. Operatör versus hadi.
Hadi. Şerifim yok yine ya. Hadi. Neredesin kanka?
<laughs>
Çık. Çık.
Tamam hadi git git git.
Çık.
Mal.
Çık.
Yere vur da beni can yenilensin hadi.
Oğlum bir dakika dur, şerifim yok. Hah.
Pardon.
Vandalı bırak. Abi. Lan yeter.
<laughs>
Çık. Çık.
Oğlum nasıl geçmedi lan? <laughs>
Yo. Lan şerifim yok yine ya. Dur. Kanka benim şerifim gidip gidip duruyor. Del delileniyor bak. Düzgün bak, C T R'de pik atmadan atsana kanka. Ben de mi Vandal oynayayım? Bir dakika kanka. Git kanka.
Ha tamam tamam hadi oyna hadi. <laughs> Sen de skill, skill kullansana kanka.
Dur la.
<laughs> Kafan görünüyor ama kardeşim ne yapayım?
Yeter yeter.
Hadi tamam tamam hadi cıvıtma hadi. Bir tane daha vur da kanka canım yenilesin. Ya dur.
Gel.
Tamam. <laughs> Hadi.
Flashsız falan oynuyor ya. Full şerif. Şerif bulabilirsem ama.
Hadi gel.
Şerif yok. Şerif yok. Tamam buldum lan, bir dakika dur. Skillsiz. Bir dakika kanka. Benim şerifler düşüp düşüp duruyor. Lan şerifim yok.
Tamam tamam hadi hadi al şerifini. Kanka ben buraya bir sürü şerif atayım istersen. Şunları bir kaldırsan.
<laughs> At kanka. Onları kaldırmak için şöyle bir şey yapalım.
Son sayı.
Tamam. Ah.
Oha benim de lan. Ödeşmemiz lazımdı kardeş. Tamam hadi hadi. Cıvım hadi.
Yem çıktı.
<laughs> Kör niye bu kadar uzun sürüyor?
Bir atmaya çalışacak kanka, gelsene.
Oha. <laughs>
Bir dur la. Bak body atma kardeşim.
Tamam hadi geç geç geç. V S atak V S. Bak bana. Şerif V S'si mi şey mi Vandal mı?
Vandal olsun.
<laughs> Tamam kanka. <laughs> Oğlum mal mal şeyde çıkma lütfen kork. Tamam tamam kanka hadi. Vandal mı?
<laughs>
<laughs>
Pezevenk. Onu yapacağını biliyorum. Gel hadi vandal. Ben bitti mi sana?
Lan yürü lan yürü. <laughs> Ben de oyun bilgisi.